Merhaba kıymetli ICTMEDIATV izleyicileri. Bir Teknokentler Konuşuyor programıyla yine beraberiz. Ferdun arkadaşımla beraber bugün Zonguldak'a uzanacağız. Zonguldak Teknopark'a sorularımızı yönelteceğiz.
Evet.
Zonguldak Teknopark yönetimini konuk ediyoruz. 2018 yılında faaliyetlerine başlayan Zonguldak Teknopark neler yapıyor? Firmalarına ne gibi avantajlar sunuyor? Teknokent Genel Müdürü, aynı zamanda akademisyen, aynı zamanda birçok sivil toplum şapkası olan Doçent Doktor Ferdi Kesikoğlu hocamıza soracağız. Hocam yayınımıza hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz hocam.
Öncelikle sizinle olmak Zonguldak'tan, emeğin başkentinden diyeyim ben. Tüm hepinize selamlarımı sunarak, tüm izleyicilerimize de selamlarımı sunarak başlayalım diyorum.
Nasılsınız? Her şey yolundadır inşallah hocam Zonguldak'ta.
Yani Zonguldak'ta her şeyin yolunda olması için çaba sarf ediyoruz. Tabii pandemi koşulları malum tüm ülkemizi etkilediği gibi ilimizi de yakından etkiliyor. Doğal olarak bizleri de etkiliyor. İnşallah bu süreçten en kısa sürede kurtulup normalleşme adımlarıyla beraber çok daha iyi noktalara ilerleyeceğimizi ümit ediyoruz. Onun dışında Zonguldak Ar-Ge ekosistemi anlamında yeni gelişmelerin olduğu bir bölge şu an. Bizimle beraber biraz daha canlanma yönünde adımlar atıyoruz. Bu yönde de güzel haberler olacak inşallah, gelişmeler olacak diyerek başlayalım isterseniz.
Hocam Teknopark'ınız 2018 yılında resmi olarak faaliyete geçiyor. Zonguldak'ta Teknopark hangi amaçlarla kuruldu hocam? Belli bir hedefi var mıydı?
Aslında sorarsanız şöyle bir durum var bakın. Şöyle bir makro çerçeveden mikroya doğru gidersem kısaca.
Evet.
Şimdi Türkiye'de bir furya oluştu malum. Yani bu furya nedeniyle siz de biliyorsunuz hemen hemen her üniversitenin olduğu bölgelere bir teknokent kurulma, teknopark kurulma gibi bir algı oluştu. Aslında Zonguldak'ta da çıkış hikayesi biraz böyle oldu bence. Ben öyle düşünüyorum ama isabetli mi oldu derseniz isabetli de oldu. Niye dersiniz? Bakın Karadeniz bölgesi illeri içerisinde toplam gayri safi yurt içi hasıla içerisinde sanayinin en çok payı sahip olduğu il Zonguldak. Yani Cumhuriyet'in resmi anlamda ilk vilayeti, aynı zamanda Cumhuriyet tarihinin stratejik öneme sahip Karabük Demir Çelik Fabrikaları, Ereğli Demir Çelik Fabrikaları, büyük ölçekli işletmelerinde bulunduğu bir havzadayız.
Evet.
Yani aslında bir anlamda bir sanayi altyapısına sahip bir Ar-Ge kültürüyle birleştirilerek ekosistem noktasında çok ciddi katma değerli ürünlerin üretilebileceği bir bölge burası. Ama tabii yıllardır şöyle söyleyeyim, yani geleneksel kamu anlayışıyla Nasıl söyleyeyim? Yani Türkiye Taş Kömürleri olsun, Ereğli Demir Çelik Fabrikaları, Karabük Demir Çelik Fabrikası, kamu istihdamı egemen olduğu için bölgede bir türlü bu girişimcilik ekosistemi noktasında yol alınamamış.
Demir çelik. Hocam sanayi devriminde kalmışız galiba orada. Konvansiyonel sanayide yani hakikaten kalmışız.
Aynen öyle olmuş. Aynen öyle. Şimdi ne oldu derseniz, şimdi şu oldu. Tabii bu kurumlar özelleşince, Türkiye Taş Kömürü Kurumu küçülünce alternatif, sektörel çeşitli ihtiyaç duyuldu.
Evet.
Ar-Ge, yenilik, inovasyon kavramları birden konuşulmaya başlandı. Bence Zonguldak Teknopark da tam bu tartışmanın ortasında, yani o arayüz kuruluş olarak tam istediğimiz noktada devreye girdi diye düşünüyorum. Çıkış amacı bu. Bu noktada da ilde bir takım çalışmalar da var. Mesela çelik kümelenmesi noktasında 3 ili kapsayan, Bartın, Karabük, Zonguldak'ı kapsayan bir takım çalışmalar var. Bu çalışmalar kapsamında Zonguldak iline de çok ciddi misyonlar yükleniyor. Biz de şu an o çalışmaların tam göbeğindeyiz Zonguldak Teknopark olarak. Yeni yapılaşma, yeni fiziki olanaklar noktasında da bir takım pozitif avantajlarımız olacağını düşünüyoruz bu kümelenme hareketleriyle beraber. Tabii bu noktada hani bu yıllardır var olan işte sektörel çeşitliliğinin sağlanamadığı, girişimcilik ekosisteminin canlanamadığı Zonguldak için bir fırsat noktasında şu an bence Zonguldak Teknopark.
Kesinlikle.
Biz de bunun için uğraşıyoruz aslında.
Aslında Ferdi Hocam eskiden hani her ile üniversite açıldıktan sonra üniversiteler o şehrin gelişimine katkı sağlıyordu.
Evet.
Şimdi teknoparklar her ile artık teknopark açılarak da o illerin ticaretinin gelişmesine, ekosistemlerin büyümesine aslında teknoparkların çok büyük katkısı olduğunu düşünüyoruz biz. Çünkü Ferdun Bey devamlı Anadolu'daki teknoparkları da geziyor ve değişik hikayeler ediniyor oradan.
Evet, evet.
Etkileyici hikayeler var orada da. Peki hocam, Zonguldak Teknoparkı gerçek anlamda vizyonu nedir? Neyi hedefliyorsunuz bir 5 yıl sonra Zonguldak Teknopark olarak?
Tabii şöyle söyleyeyim, Zonguldak Teknopark olarak yani ilerleyen süreç. Şimdi bakın bizim vizyonumuz şu an tamamen, bakın yan tarafımızda Türkiye'nin en büyük projelerinden bir tanesi yükseliyor. Filyos Vadisi projesi. Muhtemelen sizler de basından, kamuoyundan duymuşsunuzdur.
Evet.
Yani bu Türkiye'nin GAP'tan sonra en büyük projelerinden bir tanesi. Biz şu an geleceğe yönelik 5 yıllık projeksiyonumuzda bu Filyos Vadisi projesindeki oluşacak endüstri bölgesi, akıllı lojistik, akıllı ulaşım sistemleri, serbest bölgecilik, yine aynı zamanda şu an Türkiye'nin kaderini değiştirecek çok önemli adımlardan bir tanesi o bölgede atılıyor. O da doğalgaz çıkarılması. Doğalgaz çıkarılması noktasında da Türk Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın çok ciddi yatırımları var bölgede şu an. Doğal olarak biz de Zonguldak Teknopark olarak gerek akademik bilgimizi, gerek işte sektörel çeşitliliğimizi burayla entegre ederek ülkemize, bölgemize katma değeri yüksek ürünler, şirketler ortaya koymak istiyoruz.
Evet.
En büyük hedefimiz şu anda vizyonumuz diyelim geleceğe yönelik bence bu.
Hocam o Filyos Vadisi projesi bu enerji projesi gibi bir şey olacak ya. Doğalgaz Depolama. Aynı şeydeki Ceyhan gibi, Adana Ceyhan yumurtalık gibi bu tarafta da Zonguldak'ta yapılacak bu Filyos'ta.
Aslında şöyle söyleyeyim. Bakın Filyos Vadisi projesi ortaya çıktığında doğalgaz gündemde yoktu. Yani <laughs> enerji yoktu aslında işin içinde. Enerjiyi biz doğalgazı sonradan keşfettik. Doğalgaz çıkınca doğalgazın karaya çıkabileceği en kısa ve en düzgün mesafe Filyos oldu. Doğal olarak şimdi Türk Petrolleri Anonim Ortaklığı gerçekten gurur duyulacak, gerçekten çok gurur duyacağımız inanın büyük Ar-Ge işleri yapıyorlar orada.
Evet.
Biz kendileriyle de yakınlarda üniversitemiz olarak bir temasta bulunduk. Sağ olsunlar genel müdürümüzle de bu konuda görüştük. Teknopark olarak da görüşüyoruz. Onların Teknopark sınırları içerisinde yer alması gibi bir konu da masanın üstünde. Tabii bu Zonguldak Teknopark'ın gelişimine sizler de biliyorsunuz böyle bir şirketin olması çok daha hızlı bir ivmelenme kazandırır diye düşünüyoruz.
Aslında doğru bir şey hocam. Gerçekten TPAO'nun oraya gelmesi. Çünkü büyük teknokentlerin çoğunda büyük firmalar geliyor ve ekosistemini getiriyor. TPO gibi bir firmanın oraya gelmesi Zonguldak Teknoparkı değil mi?
Evet.
Ekosistemiyle ilgili de çok katkı sağlar diye düşünüyorum. Hocam şimdi Teknopark'ta şu anda kaç firmanız var?
Şimdi şu anda bizde tabii biz şöyle söyleyeyim, 750 metrekare taban alanına sahip 1500 metrekarelik bir binadayız. Niye böyle bir binadayız onu da söyleyeyim. Tarihi bir bina burası aslında.
He.
Çünkü Türkiye Taş Kömürleri Kurumu'nun yani yıllarca müessese müdürlüğünü dahil yapmış olduğu bir bina. Burası zamanında üniversiteye verilmiş. Kampüsten uzakta bir noktadayız şu an. Biz farklı bir lokasyondayız. Boşta duran bir bina konumundaymış. Doğal olarak Teknopark kurulunca siz de biliyorsunuz Anadolu'daki pek çok teknokentler kurulurken kuruluş maceraları ve yapılaşma süreçleri 5-6 yıl sürüyor ortalama. Yani biz 2017'nin sonunda resmi gazetede tescil edildikten sonra 2018'in başında hemen faaliyete geçtik. Neden? Çünkü kısa bir tadilatla hayata geçirebileceğimiz bir bina oldu elimizde.
Evet.
Biz de onu değerlendirdik aslında. Ve bunun sonucu olarak da burada şu an 14 işletmeye erişmiş durumdayız Ar-Ge şirketine. Şu an havuzumuzda bekleyen iki şirketimiz daha var. Onlarla beraber 16 Ar-Ge şirketine erişmiş olacağız. Tabii bunun dışında 5 tane de kuluçka düzeyinde firmamız var.
Hmm.
Tabii alanımız fiziki olarak demin de bahsettiğim özelliklerden dolayı bir takım kısıtlılıklara sahip. Kısıtlıklara sahip olduğu için şu anda hani gelişme projeksiyonumuzu şekillendiremiyoruz.
Hocam TPO gelirse yeni bir bina mı düşünüyorsunuz o zaman?
Hatta şöyle söyleyeyim, TPA için ayrı kampüsümüzde bir ek alan ve yeni bina düşünüyoruz. Biz zaten şimdi öyle bir noktadayız ki bakın, bulunduğumuz binanın olduğu yere maden makineleri üreticileriyle ilgili bir kümelenme çalışması var.
Hmm.
Bir Sayın Valimizin önderliğinde.
Evet.
Bunun ortasına da yeni modern bir teknokent binası yapma planımız var. Şu an imar değişiklikleri belediyeden falan geçiyor.
Yani yeni parsel bize ek alan olarak biz bakanlığa başvuracağız. Hızlı bir şekilde yeni bina çalışmalarını gerçekleştirirsek merkezde, Zonguldak merkezde 9000 metrekare alana sahip toplamda bir yeni binamız olacak. Bu bir. İkincisi TPA ile görüşmelerimiz var.
Evet.
TPA bu konuya sıcak bakarsa tabii ki bizim Çaycuma ilçemiz Filyos Vadisi Projesi'ne yakın olduğu için orada üniversitemizin çok ciddi bir yeri de var aynı zamanda.
Evet.
Eğer şartlar oluşursa mesela orada bir yine yapılaşmaya gitme durumumuz var. Tabii bu süreçte biliyorsunuz kanunda bir değişiklik oldu. Kuluçka merkezi kurma yönünde. Biz şu an Zonguldak Ticaret ve Sanayi Odası'yla, ben aynı zamanda Odalar Borsa Birliği İl Danışmanı olduğum için odalarımızda da network'ümüz iyi. Kalkınma Ajansımıza burada bir proje sunduk. Zonguldak Ticaret Sanayi Odası'nın hizmet binasının alt katında 800 metrekarelik iki katlı bir alanı kuluçka merkezi yapmak istiyoruz.
Tamam.
Yani en azından bu yeni bir bina projeksiyonları olana kadar mevcut ekosistemdeki canlanmayı da diri tutmak adına bir alternatif sunmak istiyoruz.
Şey ayrıca açılabiliyor galiba, değil mi?
Tabii ayrıca açılabiliyor.
Hı, çok güzel.
Bunun için destek başvurusu yaptınız mı hocam?
Ayrıca
TÜBİTAK ya da KOSGEB'e.
Şey için mi?
Kuluçka Merkezi için.
Kuluçka merkezi oluşturmak için.
Biz şöyle, Kalkınma Ajansı'nın bir proje çağrısı var, ona başvurduk şu an.
Burada KOSGEB'e de başvurabilirsiniz kuluçka merkezi oluşturmak için. Çok iyi de bir bütçesi var. En azından personel istihdamını oradan sağlıyor olabilirsiniz.
Ya muhtemelen şimdi altyapıda orada biraz binada tabii bir takım tadilat eksiklikleri var. Biraz altyapısı güçlü bir proje olacak. Tabii eğer Kalkınma Ajansları Genel Müdürlüğümüz bunu uygun görürse, yani o noktada bir başarı elde edip orayı yaparsak sonra zaten KOSGEB ve benzeri programlardan da sürdürülebilirliği noktasında destek alacağız zaten.
Evet. Hocam sizin yönetimde valilik var değil mi? Valilik, Zonguldak Valiliği de sizin yönetim kurulu hem de hissedar. Şey gibi, aynı Mersin Teknopark da öyle galiba değil mi?
Evet, Mersin Teknopark da öyle.
Evet.
Bizim ortaklarımız özel idare, yani valilik, il özel idaresi.
Hocam, evet.
Ondan sonra da 5 tane ticaret sanayi odamız var üniversitemizin dışında.
Hocam ben sözü Ferdun Bey'e bırakıyorum. Buyurun Ferdun Bey.
Hocam şeyi sormak istiyorum. Şimdi Valilik Yönetim Kurulu'nda 5 tane de ticaret sanayi odası dediniz. Bu organizasyonların proje değerlendirmelerinde söz hakları var mı?
Hangi proje değerlendirme? Firmaların gelişindeki mi?
Ar-Ge projeleri değerlendirmelerinde. Anadolu'da genelde gördüğümüz şu hocam. Ticaret sanayi odaları hep ortaklar teknoparklara. Sizin de söylediğiniz gibi Anadolu'da yer alan teknoparklar bayağı bir zorlanıyorlar teknoparkı kurmakta, o inşaat şeyinde, maliyetlerinde. Bu sebeple yanlarına hep bir ticaret odası, sanayi odası arıyorlar. Hatta birkaç tane. Sonrasında dengenin topuzu kaçıyor. Bu organizasyonlar Ar-Ge değerlendirmelerinde de yer almak istiyorlar. Bu da bazı sıkıntılara yol açıyor. Sizdeki durum nedir?
Şimdi tabii bizde yani şöyle, yani ben iki arayüzün de aslında kesişim noktası olduğum için, yani diğer tarafta da başka bir görevimiz olduğu için bu noktada çok büyük problemler yaşamıyoruz. Yani bizim hakem süreçlerimiz, sektör temsilcisi biliyorsunuz, iki tane de akademisyenden oluşan bir sürecimiz var. Sektör temsilcisi noktasında odalarımız bize destek oluyor. Yani bugün biz hangi odayı arasak, yani desek ki şu alanda birine ihtiyacımız var, sağ olsunlar. Şunu da söyleyeyim, yani Zonguldak ölçeğinde bütün sanayi işletmelerini tanıdığım için yani ben zaten bizatihi bu sorunu çözüyorum. Ama şunu da söyleyeyim, yani ben işimin iki taraflı gereği olarak da odalarımız hem aynı zamanda Teknokent'in yönetiminde olduğu için ve onların danışmanlık görevini TOBB adına yürüttüğüm için yani sürekli zaten her firma kabulünde bile biz başkanlarımıza burada bilgi veriyoruz. Yani şöyle bir firma geliyor, bakın bu alanda değerlendirilebilir.
Hmm.
Yani şu alanda yazılımlarıyla ön plana çıkmış.
Yani güzel bir işbirliği var aslında.
Yani evet, güzel işbirliği var.
Evet.
Güzel bir işbirliği var. İşte şöyle söyleyeyim, bu işbirliğini inşallah dediğimiz altyapı noktalarıyla birleştirirsek çok daha iyi sonuç çıkacağını ben düşünüyorum yani.
Sinerji. Evet. Peki bunlar bu bina işleri yine söz aldım ama bina işleri falan ne zaman biter hocam?
Hı.
Vallahi şimdi şöyle söyleyeyim, imar değişikliğinde işte burası sanayi parseli olacak dedim ya, maden makineleri kümesiyle ilgili.
Evet. Evet.
Şu an burada hemen yan tarafımızda bir tane tarihi baca var. Yani Atatürk'ün Cumhuriyet döneminde devletçi sanayileşme politikalarıyla Kardemir kurulmuş.
Evet.
Zonguldak'ta Semikok fabrikası kurulmuş. Orada bir baca var. Tabii anıt değerinde doğal olarak. Şimdi konu Anıtlar Kurulu'na gitti. Onu bekliyoruz. Anıtlar Kurulu'ndan gelirse hemen biz bakanlığa başvurumuzu yapacağız.
Okey.
Tabii onu da beklemek zorundayız. Çünkü valilikte de bir protokolümüz var bu konuda. Hani onları da şey yapmak istemiyoruz.
Hmm.
Yani onlardan farklı da hareket etmek de düşünmüyoruz. Gerçi buradan sanayi sitesi kurulması biraz uzun zaman alabilir. Ama biz hani Teknokent olarak hemen faaliyete geçmek istiyoruz. Bu konuda adım atmak istiyoruz. Hatta bakanlıkla da bu konuda gerekli görüşmeleri de yaptık. Kendileri de gerekli desteği sağlayacaklarını belirttiler.
Çok güzel.
Ama süreci bekliyoruz açıkçası.
Çok güzel.
Hocam üniversite bünyesinde Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi bünyesinde ya da sizin bünyenizde bir teknoloji transfer ofisi yapılanması var mı?
Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitemizin bünyesinde bir teknoloji transfer ofisimiz var. Biz de kendilerine bu noktada destek veriyoruz. Ama tabii biz Sayın Rektörümüze de Yönetim Kurulu Başkanımız hocamıza da destekler için her zaman teşekkür ederim bu yayın vesilesiyle de. Hocamızla da görüştük. Kendi içimizde bir TTO birimi kuracağız. İşte bu kuluçka merkezi projemiz olursa aslında orayı da aktifleştirmeyi düşünüyoruz.
Çok iyi.
İkisini bir arada. Çünkü kuluçka merkezini düşündüğümüz ticaret odasının altındaki kısım biraz şehir merkezinde. Yani biz biraz şehirden dışarıda kalıyoruz. Öğrencilerin veya akademinin ulaşması, gelmesi biraz istemiyorlar diyeyim, bazen zorluk olabiliyor. O yüzden de hani şimdi orası olursa bu dediğimiz birimi de orada aktifleştirmeyi, kendi bünyemizde de bir TTO aktifleştirmeyi düşünüyoruz açıkçası.
Hı hı. O zaman ben size şiddetle tavsiye ederim hocam. Bu KOSGEB'in Kuluçka Merkezi desteğinden <laughs> kesinlikle faydalanmalısınız.
Çünkü teknoloji transfer ofisi dediğimiz aslında konusunda uzman kişilerin oluşturduğu bir yapı. Onlar da bir insan kaynağı maliyeti. Bu maliyeti de buradan karşılıyor olabilirsiniz. Bir de şey sormak istiyorum hocam. Bu üniversite sanayi işbirliği kapsamında yürüttüğünüz özel bir şey var mı? Çalışma var mı? Nasıl yaklaşıyorsunuz bu olaya?
Şimdi üniversite sanayi işbirliği noktasında pozitif zaten yani bakış açımız. Yani üniversite sanayi işbirliğinin gelişmesi için sürekli uğraşıyoruz. Mesela şöyle söyleyeyim, ben şu an bu projeksiyonda bir tane de portal kurmayı planlıyoruz. Portal dediğimiz şöyle.
Tamam.
Yani malum yan tarafta bir yükselen devasa bir proje var, Filyos. Diğer tarafta bizim Ereğli Interland'ımız, Alaplı Interland'ımız da sanayi altyapısı olarak oldukça güçlü. Yani tabii ki ana metal sanayi ve demir için.
Çok büyük değil mi hocam Ereğli tarafı?
Şu an Ereğli'de de bir kuluçka projesimiz var.
Çok güzel.
Onlar da bize bir yer buluyorlar. Belki şu an bir talep topluyoruz. O bölgeden de bir ihtiyaç olursa. Çünkü Ereğli'nin şöyle de bir özelliği var. İnanın entelektüel sermayesi de, yani fiziki beşeri sermayesi de çok güçlü.
Tabii tabii.
Çünkü Erdemir orada bir okul olmuş yıllarca. Çok ciddi kişiler yetiştirmiş. Emekli olmuşlar. İnanın şu an bizim Teknokent'te bile, yani mevcut Ar-Ge şirketlerimiz içerisinde bile Ereğli'den oldukça başvuru alıyoruz şu anda bile. İlgilenenler var. Tabi bu bizim açımızdan bir fırsat. Sanayi işbirliği noktasında şu an Teknokent'imizde bulunan firmalarımızdan, akademisyen firmalarımızdan örneğin Mühendislik Fakültesinden bir hocamız mesela ISO 500'de de sıralı büyük bir şirket olan Zonguldak'ın gururlarından bir şirketle, Tatmetal'le ortak bir proje yürütüyor mesela. Yani bu aynı zamanda Teknokent çatısı altında sürdürülen bir proje. Yine Türkiye Taş Kömürleri Kurumu biliyorsunuz tarihi ve kamu iktisat teşebbüsü olma özelliği arz eden bir kurum.
Evet.
Yine KİT statüsünde TTK'yla da yine bir hoca grubumuz şu an başka bir çalışma yürütüyor. Yine Bartın Üniversitesi'nden bir akademisyen hocamız bizim Teknokentimizin çatısı altında. Onlar da enerji konusunda mesela Başkent Elektrik de bir anlaşma çerçevesinde bir proje yürütüyor. Yani doğal olarak üniversite sanayi işbirliği noktası da Teknokent'te yürüyen çalışmalar zaten var. Ama üniversitenin içerisinde de örneğin Kalkınma Ajansı'na proje yazma noktasında, hani KOSGEB, TÜBİTAK projeleri yazma noktasında çok ciddi bir çaba var. Ha yeter mi? Tabii ki yetmez. Yani Türkiye'de bu hiçbir zaman yetmiyor ki. Bize de yetsin. Bizim gibi Anadolu kentlerinde biraz daha düşük kalıyor. Siz de biliyorsunuz. Şimdi işte portal hedefimizde de şunu özetleyeyim. Portalda da şunu yapmak istiyorum ben. Yani sanayiciyle akademisyeni şu an zaten dijitalleştik. Artık herkes bakın bu yöntemlere alışmaya başladı. Bu yöntem üzerinden bir araya getirmek istiyoruz Teknokent olarak.
Aynen doğru.
Çünkü iki taraf birbirini tanımıyor, emin olun, bilmiyor. Yani arayüzü işte bilen kişiler bu noktada devreye girerse network sağlanıyor. Şu an mesela birkaç santez TÜBİTAK projesi tekrar konuşulmaya başlandı bizim sayemizde, girişimlerimizde.
Ben haftanın şöyle söyleyeyim 5 günün en az ortalama 3 günü sahadayım. Ya bir organize sanayi bölgesindeyim ya bir fabrikadayım. Ne istiyor, ne yapar, neye ihtiyacı var? Bunları değerlendiriyoruz. Tabii bunun sonucu inşallah daha iyi bir sürece gidecek diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum hocam bilgiler için ama uzman personeli istihdam etmek gerekiyor bu konuda. Yani teknoparklar buna pek güçleri yok ama özellikle Anadolu'daki teknoparklarda çünkü kira ücretleri çok düşük, kiralanabilir alan kısıtı var. İnşallah siz de çok kısa zamanda gelişirsiniz diye düşünüyorum hocam.
İnşallah.
Evet hocam, son olarak seyircilerimize aktarmak istediğiniz bir konu kaldı mı?
Yok, yani ben çok teşekkür ederim bu programa bize davet ettiğiniz için. Derneğimize aynı zamanda ICT Media ve sizlere çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbet oldu benim açımdan da. Umarım hani anlattığımız gibi gelecek vizyonu güçlü olan bir Zonguldak Teknopark olmayı başaracağız. Bu konuda yani paydaşımız olan gerek derneğimiz olsun, gerek mentor teknokentlerimiz olsun bize çok ciddi destekler veriyorlar.
Yok.
Kendilerine buradan ayrı ayrı da teşekkür ediyoruz. Diyerek ben selamlarımı sunarak sonlandırayım.
Hocam Zonguldak'ın potansiyeli olduğuna biz de inanıyoruz. Artı Cumhuriyet tarihiyle beraber Zonguldak'ın ekonomik değeri, maden, altyapı, ondan sonra çelik, demir çelik konusundaki potansiyeli eminim Teknokent'i bir yere getirecektir. Bir de bunun üzerine işte doğalgaz sektörü, enerji sektörü geldi. Artık bir level o sanayi devriminden normal bilişim devrimine geçmek lazım artık Zonguldak'ta. Ve eminim onunla başaracaktır Zonguldak diye düşünüyorum ben.
İnşallah.
Evet sevgili izleyiciler, bir programımızın daha sonuna geldik. Bugünkü konuğumuz Zonguldak Teknopark Genel Müdürü Doçent Doktor Sayın Ferdi Kesikoğlu hocamızdı. Kendilerine verdiği katkılardan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Haftaya cumartesi yeni bir konuk ve konuyla bir araya gelmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Hoşça kalın.